Fatih sen bunları görmüyor musun mantarları?
Vallahi tek mantar işiyle uğraşmıyorum ben ya.
Bugün öğle yemeği gittik. Mantarımı topladım. Akşama hayır ola. Abi mantar taşların arasında olur. Unutma bak. İşte bu çalıların arasında.
Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu Almanca arkadaşım geldi. Almanca arkadaşımla mantara çıktık.
Yeni sene buralardan gene mantar toplama bak. Bunlar benim hakkım.
Tamam. Nereye gittiler onlarla? Arkadaşlar hata. Vallahi tam dediğimiz yere durdu şey arabalar.
Öğlen kavuracağım mantarı çıkardım ben.
<laughs> Ya gelen mi oraya mı? Telefonu da öyle bırakıp gitme, unutur gidersin.
Geldiğim yerlere gelme Bahattin bak. Buralar dedemin mıntıkaları.
Yok. Yok gelmem.
Ha, buralar tapulu buralar.
Tapulu araziye girmem ben.
Allah o zaman haram yemiş olur.
Ali'den şeyle geldi. Minibüsle mi geldi Ali'de yoksa?
Olabilir. Olabilir.
Ulan arkadaş, köpek barınağı bizi bulur. Atık çöp bizi bulur. Taş ocağı bizi bulur ya.
Şu arada ne içi kızıllar olurdu Mehmet, biliyor musun? Şu arada diyorum ne içi kızıllar olurdu. Of of. Alıyor her tarafı. <laughs> Yok yok, her tarafı alıyor. Hepiniz alıyor.
Aleyküm selama. Tam tepe, tam dediğimiz yerden şey yapacaklar herhalde.
İnsanları konuşturmuyorlar.
Konuşturmuyorlar mıymış?
Konuşturmuyorlar.
Konuşmada vatandaş kendi derdini nasıl anlatacak bunlara?
Bilmiyorum orayı da işte konuşmadan şimdi adama dedim burada bekleyesiye git oraya. Konuş derdini söyle.
Abi yolu kesecek yolu.
Ha.
Vallahi bak. Bir dakika ya.
Çıkacaksın kendi şeyini konuş oraya arazi, burada başka arazimiz yok. Malımız meralımız nereye gidecek? Buraya vereceksin. Köyde bir an olur. Şimdi tanımam. Daha bildim de.
Aga o siyah paçalı güvercin de senin mi?
He.
Ta yolun içlerinde geziyor aşağılarda.
Abi yuva yapamadık. Şey olunca şeye katıyordum dolaba, kanatlarına gelince girmeyi verdiler.
Vallahi ta ana yolun içinde geziyorlar hatta.
Ya nereye gitmişmiş? Birinde kedi kapmış, iki tane
İki tane birini almış mı? Tek mi kaldı?
Yo, üç tane, dört taneydi. İkisini kedi kaptı. Bir tane kaldı.
He.
O da girmiyor. Şimdi korkusundan gelmiyorlar. Kedinin korkusuna. Abi kedi de aç, köpek de aç, hırsızlık yapıyor. Geçen biri sıkmış herhalde köpeğe. Ama yenikleri çok. Keşke bir o araya koyuversen. Ben de o yenikleri atlayayım.
Arabanın içinden burada yaparım.
Şimdi ben de. Giderse odanın oraya koy. Ben
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun sevgili kardeşler. Sağlığınız, mutluluğunuz, huzurunuz daim olsun.
Senin orada mı orada?
O senin mi o?
Yok ya benim değil ya. İşte orada inekler olunca ben.
Ben acıyorum. Ekmek öteleri atıyorum.
Ya abi ben evin oradan bazen hepsini veriyoruz biz de. O çok şey ya, o telden melden altta.
Ya çok hırsız, çok hırsız.
Giriyor gidiyor yani başa çıkamıyorsun alıştırdın mı?
Yok götüreceğim de enikleri var dedi. Çocuklar götüreyim dedim. Şu geçen çiftliğin oraya bırakıvereyim.
He he.
Enikleri var deyince gari ben de ellemedim.
Aslında götürürken eniklerle beraber koyuvereceksin abi.
Abi ufak o götürmezdi. Şimdi enikler büyümüş. Onu bir tutacaksın, çuvala katacaksın.
Büyüdü hepsi bir.
Büyük köpeğe de atacaksın.
Atacaksın işte götür.
Götürüp gidip bir yere salıvereceksin. O anasının arkasında giderler. Maşallah koca koca olmuşlar.
Bir başka videoda buluşmak üzere, hoşçakalın.
Ben bir şey ayarlamaya çalışıyorum.
Allah'a emanet olun sevgili kardeşlerim.
Kemer çek. Kemer at.